Eğitimin amacı ne sizce? Yani bilgiyi sorgulatmak mı yoksa belirli doğruları kabul ettirmek mi?
Hı hı.
Peki ya din? Otoriteye itaati mi öne çıkarır yoksa kişisel bir sorgulamaya, bir arayışa mı kapı aralar?
Evet, bu sorular önemli.
İşte bu iki kavram, eğitim ve din, yan yana geldiğinde, hele bir de işin içine demokrasi girince, durum biraz daha e, hassaslaşıyor sanki.
Kesinlikle.
Bugün tam da bu kesişim noktasına odaklanan iki metni ele alıyoruz. Ünal Özmen'in Din Öğretimi ve Demokrasi Çatışması makalesi ve bir de raporu var, Din Öğretimi, Demokrasi ve Eğitim İlişkisi, oradan bazı bölümler.
Evet, bu metinler bahsettiğiniz o üçlü sac ayağını, yani eğitim, din ve demokrasiyi inceliyor. Özellikle de Türkiye'deki durumu, Avrupa'daki uygulamalarla karşılaştırarak bence oldukça ilginç bir analiz sunuyorlar.
Bizim de amacımız bu incelemede bu kaynaklardaki temel argümanları, iddiaları, belki önerilerini sizin için biraz daha anlaşılır kılmak, değil mi? Konunun farklı katmanlarını açmak.
Aynen öyle. Metinlerdeki temel savları, verileri, çözüm önerilerini olabildiğince tarafsız bir şekilde aktarmaya çalışacağız. Tabii şunu belirtelim, burada sunduklarımız tamamen bu kaynak metinlerde yer alan görüşler ve bilgiler.
Tamamdır, o zaman başlayalım. Kaynaklar işe bu temel kavramları tanımlayarak giriyor sanırım, değil mi? Eğitim, din, demokrasi. Onlara göre eğitim nedir?
Şöyle tanımlıyorlar, eğitimi sürekli gelişen, dinamik bir süreç olarak görüyorlar. Bilimsel bilgiye dayanması gerektiğini, bireyi ve toplumu güçlendirmeyi hedeflediğini söylüyorlar. Hatta gelişmişliğin bir ölçütü olarak konumlandırıyorlar.
Peki dine nasıl yaklaşıyorlar?
Dine biraz daha farklı bir yerden bakıyorlar. Doğası gereği hani değişmez kurallara itaati temel alan bir yapı olarak betimliyorlar. Eleştirel sorgulamayı birey için birincil ihtiyaç olarak görmediğini ifade ediyorlar.
Hmm.
Ve bu yapının çoğulculukla, dolayısıyla da demokrasiyle bir gerilim yaşama potansiyeli taşıdığını ima ediyorlar. Mutluluğu da genelde şey, bir tür itaat karşılığında vaat eden bir sistem gibi görüyorlar.
Anladım. Peki ya demokrasi?
Demokrasi de farklılıkların bir arada yaşamasını sağlayan, seçme hakkını temel alan ve toplumsal ilişkileri, kararları müzakere yoluyla düzenlemeyi amaçlayan bir sistem olarak tanımlıyorlar ve şunu kuvvetle vurguluyorlar: eğitim, demokrasinin işleyebilmesi için olmazsa olmaz bir koşul.
İşte burada sanırım ilk temel gerilim noktası ortaya çıkıyor, değil mi? Eğitim ve din arasında.
Evet, tam da orada. Kaynaklar diyor ki, gerekçelendirilmiş, hani kanıta dayalı, sorgulanabilir bilgiyi arayan eğitim ile dogmatik, yani sorgulanamaz kabul edilen, gerekçesiz bilgiye dayanan din arasında doğal bir çatışma potansiyeli var.
Ve bu çatışma demokrasiyle ilişkilere de yansıyor mu?
Aynen öyle. Bu gerilimin her iki alanın demokrasiyle olan ilişkisine de yansıdığını iddia ediyorlar metinlerde.
Peki bu kavramsal çerçeveyi kurduktan sonra kaynaklar konuyu nereye bağlıyor? Yani sadece teorik bir tartışma mı bu, yoksa daha güncel bir zemine mi oturuyor?
Hayır, teoride kalmıyorlar. Tartışmayı oldukça güncel ve hatta küresel bir bağlama taşıyorlar. Dünyadaki ciddi sorunlara dikkat çekiyorlar. Açlık mesela. Dünya nüfusunun neredeyse yüzde dokuzu aç. Mülteci krizi biliyorsunuz seksen milyon insan.
Evet, korkunç rakamlar.
Ve iki bin elli için öngörü beş yüz milyon mülteci, devasa silahlanma harcamaları var iki buçuk trilyon dolar. Bir de korkunç bir servet eşitsizliği, hani yirmi altı kişinin servetinin dünya nüfusunun yarısının toplam servetine eşit olması gibi.
Peki bu küresel sorunlarla din ve eğitim arasında nasıl bir bağlantı kuruyorlar? Bu ilginç.
İşte burada oldukça dikkat çekici bir iddiaları var. Diyorlar ki bu küresel krizlerin nedenlerinden biri belki de dinin insan hayatına gereğinden fazla, eğitimin ise olması gerekenden az müdahale etmesi veya etki etmesi.
Yani
Biraz daha açar mısınız?
şöyle, savaşlar, ırkçılık, yabancı düşmanlığı gibi pek çok sorunun arkasında dini ideolojilerin, dini motivasyonların ya da en azından dinin bir araç olarak kullanılmasının yatabildiğini öne sürüyorlar.
Bu gerçekten iddialı bir tez. Hatta sanırım daha da ileri gidip eğitim ve din ile ülkelerin gelişmişlik düzeyleri arasında doğrudan bir ilişki kuruyorlar, değil mi? Evet evet, bu da metinlerdeki en çarpıcı argümanlardan biri. Şunu söylüyorlar, eğitim gelişmişliğin bir ölçüsü ve nedeni olabilirken, dinler eğer toplum üzerinde siyasi ve toplumsal iddialarını sürdürüyorlarsa, geri kalmışlığın hem bir göstergesi hem de bir nedeni olabilir.
Yani ampirik bir gözleme mi dayandırıyorlar bunu?
Aynen, e, dinin kamusal alandaki iddialarından, siyasi taleplerinden vazgeçtiği, daha çok bireysel vicdanlara çekildiği ülkelerin genellikle daha gelişmiş olduğunu, buna karşılık dini kuralların toplumsal hayata egemen olduğu ülkelerin ise sosyoekonomik olarak daha geride kaldığını bir tür veri olarak sunuyorlar.
Peki bu durum kaynaklara göre dinin kendi doğasından mı kaynaklanıyor yoksa başka faktörler mi var işin içinde?
Kaynaklar sorunun doğrudan dinin özünden ziyade onun dogmatik yapısının modern toplumun ihtiyaç duyduğu eleştirel sorgulayıcı bilgiyle uyumsuzluktan kaynaklandığını belirtiyorlar. Bir de tabii dinin siyasi amaçlarla kullanılmasından.
Anladım. Yani mesele dinin kendisi değil, onun toplumsal ve siyasal alandaki rolü ve kullanılma biçimi.
Evet, vurgu daha çok burada.
Peki bu duruma karşı çözüm olarak ne öneriyorlar?
Anahtar kelimeler aslında belli: bilgi, diyalog, hoşgörü ve demokratik davranış. Bunların içselleştirildiği bir eğitim politikası öneriyorlar. Özellikle de laik eğitimin altını çiziyorlar.
Laik eğitim derken dini tamamen dışlayan bir yapı mı kastediyorlar?
Hayır, tam tersine laik eğitimin dini yok saymak olmadığını, aksine dinin kültürel ve tarihsel önemini kabul ettiğini, Ama onun siyasal bir araç olarak kullanılmasını engellemeyi amaçladığını vurguluyorlar.
Nasıl bakıyor? Genel eğilimler neler?
Şöyle, din öğretimi meselesi özellikle Batı Avrupa'da biraz da göçmen nüfusun artmasıyla tekrar daha görünür hale gelmiş bir konu kaynaklara göre. Avrupa Konseyi üyesi kırk altı devletin çoğunda Fransa hariç dini içerikli dersler müfredatta bir şekilde yer alıyor.
Ama sanırım arada önemli bir fark var, değil mi? Avrupa uygulamalarıyla Türkiye arasında kaynakların işaret ettiği.
Kesinlikle çok temel bir fark var. Avrupa'daki genel yaklaşım dini bir inanç sistemi olarak dayatmak değil, daha çok bir kültürel olgu, insanlık tarihinin bir parçası olarak ele almak.
Yani amaç misyonerlik değil.
Hayır, amaç belirli bir dinin inanç esaslarını benimsetmek değil, dinler hakkında nesnel bilgi vermek. Kaynaklar bu ülkelerde egemen dinin derslerde kayırılmadığını, azınlıklar üzerinde bir baskı kurulmadığını belirtiyorlar ve belki de en önemlisi, devlet dini olan ülkelerde bile, mesela İngiltere, Danimarka hatta Yunanistan'da bile din dersinin zorunlu olmadığını, öğrencinin veya velisinin seçme hakkı olduğunu kuvvetle vurguluyorlar.
Nedir o? Peki Türkiye'ye gelince kaynaklar burada nasıl bir tablo çiziyor?
İşte burada Avrupa modelinden çok farklı bir manzara ortaya konuyor. Türkiye'deki din eğitiminin büyük ölçüde İslam'ın Sünni yorumunun inanç ve ibadet esaslarını öğretmeye odaklandığı belirtiliyor.
Uygulamadaki yaygınlık ve zorunluluk durumu nasıl anlatılıyor peki? Bu önemli bir nokta.
Evet, oldukça yaygın ve katmanlı bir yapıdan bahsediyorlar. Eğitimin, yani din eğitiminin okul öncesi yaşlara, iki altı yaş arasına kadar indiğini ifade ediyorlar.
Okul öncesi mi?
Evet, kaynaklarda bu belirtiliyor. Sonra ilkokul dördüncü sınıftan lise sona kadar, yani on ikinci sınıfa kadar haftada iki saat din kültürü ve ahlak bilgisi yani DEKAP dersinin zorunlu olduğunu söylüyorlar.
Bu zorunlu ders. Peki ya seçmeliler?
İşte bir de o var. Buna ek olarak ortaokulda altı saat, lisede yedi saat daha seçmeli adı altında dini ders bulunduğunu, ancak bunların çeşitli yönlendirmelerle fiiliyatta seçilmesi zorunlu hale geldiğini iddia ediyorlar. Yani seçmeli ama pek de seçmeli değil gibi bir durum.
Anladım. Okul sistemi dışındaki yapılar da var mı bu tabloda?
Evet, onları da hesaba katıyorlar. Diyanete bağlı Kur'an kurslarına giden milyonlarca çocuktan bahsediyorlar. Ki kaynaklara göre bunların yaklaşık iki yüz bini okul öncesi yaşta. Sayıları tam bilinmeyen tarikat ve cemaat kursları var. Bir de tabii İmam Hatip okulları.
Evet, İmam Hatipler.
Ortaokul ve lise düzeyindeki İmam Hatip okullarının tüm okullar içindeki oranının yüzde yirmilere ulaştığı belirtiliyor. Üniversite seviyesinde de yüz on beş İlahiyat Fakültesi ve otuz yedi İslami İlimler Enstitüsü'nün varlığına dikkat çekiyorlar.
Kısacası eğitimin neredeyse her kademesinde çok katmanlı ve yaygın bir din eğitimi yapısı tarif ediliyor.
Bu durumun eğitim içeriğine bir yansıması oluyor mu peki? Yani diğer derslere etkisi vesaire.
Eğitimi Genel Müdürlüğü bünyesinde din adamlarından oluşan bir komisyon tarafından dine uygunluk açısından denetlendiğini iddia ediyorlar.
Bu oldukça ciddi bir iddia tabii. Peki hukuki ve pedagojik açıdan nasıl değerlendiriyorlar bu genel durumu?
İşte burası belki de en kritik noktalardan biri. Kaynaklar, mevcut uygulamaların öncelikle pedagojik ilkelerine, yani çocuğun gelişim düzeyine, anlama kapasitesine aykırı olduğunu savunuyorlar. Özellikle küçük yaşlardaki soyut dini kavramların öğretilmesiyle ilgili.
Hukuki açıdan?
Hukuki açıdan da çok ciddi eleştiriler getiriyorlar. Anayasanın laiklik ilkesine madde iki ve din ve vicdan özgürlüğü ile din eğitimi ile ilgili maddesine madde yirmi dört aykırılıklar olduğunu söylüyorlar. Ayrıca Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmeleri hatırlatıyorlar. Çocuk Hakları Sözleşmesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin eğitim hakkı ile ilgili maddeleri, Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi madde on sekiz yirmi dört.
Mahkeme kararları da var mı bu konuda?
Evet, hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin A İ M hem de Anayasa Mahkemesi'nin Türkiye'deki zorunlu din dersi uygulamaları ile ilgili verdiği ihlal kararlarına atıfta bulunuyorlar. Yani kaynaklara göre mevcut durum hem pedagojik hem de hukuki açıdan oldukça sorunlu.
Peki bu sorunları tespit eden kaynaklar çözüm olarak ne gibi yollar öneriyorlar? Madem durum bu kadar sorunlu, ne yapılmalı diyorlar?
İlk ve en temel önerileri zorunlu D K B dersinin içeriğinin kökten değiştirilmesi. Yani tek bir dinin veya mezhebin inanç ve ibadet esaslarının öğretilmesi yerine dinlerin tarihi, felsefesi, kültürler ve toplum üzerindeki etkileri, ortak ahlaki ve etik ilkeler gibi konuları içeren daha nesnel, karşılaştırmalı ve kültürel bir içeriğe kavuşturulması gerektiğini söylüyorlar.
Yani bir tür dinler tarihi veya din kültürleri dersi gibi mi?
Evet, daha çok o yönde bir öneri. Amacın bilgilendirme olması gerektiğini, inanç aşılamak olmaması gerektiğini vurguluyorlar.
Dersin ismiyle ilgili de bir tartışma var sanırım. Din kültürü ve ahlak bilgisi.
Evet, ikinci önemli önerileri de bu. Din kültürüyle ahlak bilgisinin birbirinden ayrılması. Mevcut birleşik ismin ahlakı sanki sadece dini bir kavrammış gibi sunduğunu ve modern etik anlayışları, felsefi etik teorilerini dışladığını iddia ediyorlar.
Hukuki bir dayanakları var mı bu ayrım için?
Şunu savunuyorlar, az önce bahsettiğimiz A H M ve A Y M kararları mevcut zorunlu D K A B dersinin hukuki zeminini zaten tartışmalı hale getiriyor. Ayrıca anayasanın yirmi dördüncü maddesinin din ve ahlak eğitim ve öğretiminin devlet gözetiminde yapılmasını öngördüğünü, ancak illa bu ikisinin birleşik ve zorunlu bir ders olmasını şart koşmadığını iddia ediyorlar.
Yani ahlak bilgisi ayrı, belki felsefenin bir parçası olarak veya ayrı bir ders olarak okutulabilir. Din kültürü dersi de isteğe bağlı veya farklı bir formatta olabilir diyorlar.
Peki ya seçmeli dersler ve İmam Hatip okulları? Onlarla ilgili önerilerine?
Bu derslerin ve okulların modern eğitimin nesnel ihtiyaçlarından ziyade daha çok siyasi taleplerle sisteme bu kadar yoğun bir şekilde dahil edildiğini öne sürüyorlar. Bu nedenle bu seçmeli adı altındaki zorunlu hale gelen dini derslerin kaldırılmasını öneriyorlar.
İmam Hatipler için?
İmam Hatip okullarının da mevcut yapısıyla genel eğitim sistemi içinde bir tür ikiliye yol açtığını düşünüyorlar. Bunların ya tamamen meslek okulu statüsüne, yani sadece din görevlisi yetiştiren dönüştürülmesini ya da İmam Hatip ortaokullarının normal ortaokullara, liselerinin ise farklı program türleri sunan genel veya meslek liselerine dönüştürülmesini öneriyorlar. Hatta şunu da ekliyorlar, eğer üniversiteye girişte ve kamuda liyakat, yani bilimsel eğitim ve yeterlilik gerçekten esas alınırsa, bu okullara olan mevcut talebin zaten doğal olarak azalacağını belirtiyorlar.
Anladım. Bu çözüm önerilerini geliştirirken sanırım yine Avrupa ile karşılaştırmalara ve uluslararası standartlara dayanıyorlar, değil mi?
Kesinlikle çok sık bir şekilde Avrupa Konseyi'nin tavsiye kararlarına atıfta bulunuyorlar. Türkiye'nin de kurucu üyesi olduğu konseyin bu konudaki iki önemli raporunu özellikle vurguluyorlar. iki bin beş tarihli Eğitim ve Din raporu ile bin dokuz yüz doksan sekiz tarihli Din ve Demokrasi raporu. Bunların Türkiye için de yol gösterici olması gerektiğini belirtiyorlar.
Peki bu raporlarda öne çıkan temel prensipler neler? Kısaca özetleyebilir misiniz? Mesela eğitim ve din raporu ne diyor?
Eğitim ve Din raporunun ana fikri şu: okullar dinleri öğretmeli ama nasıl? Karşılaştırmalı, tarafsız, eleştirel ve kültürel bir perspektifle. Amaç belirli bir dini yaymak, misyonerlik yapmak değil, din olgusunu anlamak, farklı inançları tanımak, hoşgörüyü ve etik muhakeme yeteneğini geliştirmek.
Başka neler var?
Şunları da söylüyor, kutsal metinlerin bilimsel belge değil, inanç metinleri olduğu mutlaka gözetilmeli. Öğretim sadece Avrupa dinleriyle sınırlı kalmamalı. Devletin resmi bir dini olsa bile eğitimde sınırlar aşılmamalı, azınlık haklarına saygı gösterilmeli. Okullar kültürel çeşitliliğin aktarıldığı merkezler olmalı. Hatta küreselleşme nedeniyle ortak metodolojiler, müfredatlar, öğretmen yetiştirme programları geliştirilmesi bile öneriliyor.
Anladım.
Peki ya diğer rapor, Din ve Demokrasi raporu, o daha çok neye odaklanıyor?
O rapor adından da anlaşılacağı gibi daha çok din-siyaset ilişkisine, din kaynaklı hoşgörüsüzlük, terör, ırkçılık gibi güncel sorunların dini boyutuna ve din ile demokrasi arasındaki gerilimlere odaklanıyor.
Oradaki temel mesajlar neler?
Şöyle özetleyebiliriz: din ve vicdan özgürlüğü, A İ H S madde dokuz, temel bir haktır, güvence altına alınmalı ama bunun da kamu düzeni, başkalarının hakları gibi sınırları vardır. Dini konularda karar vermek siyasetçilerin işi değildir, dinler de siyasi güç peşinde koşmamalı ve en önemlisi insan haklarına saygı göstermelidir. Demokrasi, dini çoğulculuğun yaşayabilmesi için en iyi çerçevedir.
Devletin rolü ne olmalı bu raporda?
Devlet tüm dinlere ve inançlara eşit mesafede durmalı, tarafsız olmalı. Sorunlar genellikle ya devletin dini kendi amaçları için kullanmasıyla ya da dinin devleti kontrol etmeye çalışmasıyla çıkar diyorlar. Teolojik tartışmalar parlamentonun işi değil, devlet-din ayrımı net ve katı olmalı. Eğitimin de cehalet, ön yargı ve klişelerle mücadelenin anahtarı olduğu vurgulanıyor, müfredatların bu gözle gözden geçirilmesi gerektiği söyleniyor.
Yani Avrupa Konseyi özetle demokrasinin temel ilkeleriyle, insan haklarıyla bağdaşmayan dini yorum ve uygulamalara karşı net bir duruş sergiliyor. Dinlerin toplumsal, kültürel, etik bir rolü olabileceğini kabul ediyor ama siyasi iddialarına ve insan hakları ihlallerine kesin bir sınır çiziyor. Kaynaklar da Türkiye için bu çerçeveyi mi öneriyor?
Aynen öyle. Kaynakların vardığı sonuç ve önerdiği çerçeve tam olarak bu. Genel argümanları bu yönde şekilleniyor. İnanç sistemleriyle eleştirel düşünceyi ve demokratik değerleri temel alan eğitim arasındaki o hassas dengeye sürekli dikkat çekiyorlar.
Ve Türkiye özelinde?
Evet, Türkiye'deki mevcut modelin yani zorunluluk, belirli bir mezhebe odaklanma, sistemdeki aşırı yaygınlık gibi özellikleriyle Avrupa'daki daha kültürel, karşılaştırmalı, seçmeli yaklaşımdan önemli ölçüde ayrıştığını ve bunun da hem hukuki hem pedagojik hem de toplumsal kutuplaşma açısından sorunlar yarattığını ya da yaratma potansiyeli taşıdığını iddia ediyorlar. Çözümü de temel olarak laiklik ilkesinin doğru yorumlanması, eğitimin daha kültürel ve evrensel bir anlayışa kavuşturulması ve Avrupa Konseyi gibi uluslararası standartlara uyum sağlanmasında görüyorlar.
Gerçekten çok kapsamlı ve düşündürücü bir analiz sunuyor kaynaklar. Peki tüm bu tartışmalar ışığında dinleyicilerimize dönelim biraz da. Sizin için eğitimin temel amacı ne olmalı? Bir toplumda din, demokrasi ve laiklik nasıl bir denge içinde, uyum içinde var olabilir sizce? Kaynaklarda dile getirilen bu iddialar, sorunlar sizin kendi deneyimlerinizle, gözlemlerinize ne kadar örtüşüyor? Bunlar üzerine düşünmekte fayda var sanırım.
Kesinlikle. Ve belki akılda kalıcı son bir düşünce, bir soru daha ekleyebiliriz. Kaynaklar eğitimin cehalet ve klişelerle mücadelenin temel yolu olduğunu söylüyor ki bu çok doğru. Ama şu da bir soru işareti. Farklı inançları ve dünya görüşlerine tarafsız, nesnel bir şekilde öğretmeyi hedefleyen bir eğitim modeli, acaba farkında olmadan yeni hassasiyetler, yeni tartışmalar veya belki de gerilimler yaratabilir mi?
Hmm, ilginç bir nokta.
Yani kültürel çeşitliliği, farklılıkları öğretmekle hassas inanç konularını bir ders programına dahil etmek arasındaki o çok ince çizgiyi nerede ve nasıl çekeceğiz? Bu da belki üzerinde ayrıca kafa yormaya değer, kolay bir yanıtı olmayan önemli bir soru.